Ela.
Cadı.
Merhaba. Arkadaşınla beni tanıştıracak mısın?
Cadı. Geliyorum ben.
Ben açtım. Hokus pokus abrakadabra araba çalışsın yaptım. Aa beğen.
Şimdi bu motora bineceğim sonra da.
Önce bunu bitirelim ondan sonra diğerine binelim canım. Sen kiminle araba sürüyorsun? Çakmak taşla mı?
Evet.
Aa arkadaşın mı oldu?
Evet.
Çok tatlı bir arkadaşım varmış.
Cadı gel. Uy, Benim canım arkadaşım.
Senin canın arkadaşın.
Benim.
Ela bu arada benim evimi göstereyim mi? Bak benim evim şurası gördün mü?
Evet gördüm cadı.
Bak şurası benim evim. Yukarısı tamam mı?
He gördüm gördüm cadı. Baba gel cadı geldi.
Gördün mü?
Yine mi geldi cadı?
Evet.
Babası bak sana evimi göstereyim. Şu yukarısı benim evim gördünüz mü?
Yeni mi aldın bunu?
Evet yeni aldım.
Çok güzelmiş.
Merhaba canım. Babası bu yanındaki kim?
Bu Fred Çakmaktaş.
Ha, Fred Çakmaktaş. Ben sadece Çakmaktaş'ı biliyordum.
Evet benim canım arkadaşım.
<laughs> Ela. Sen Fred Çakmaktaş'ı mı öptün bana mı öyle geldi?
Ela yaba yaba du demen lazım. Yaba yaba du.
Yaba yaba du.
Yuh, sana çarpıyorum canım.
Aa bana çarptın. Ah, ah, ah.
İla
Bak evimin de ışıklarını açık bıraktım sen gel diye tamam mı? Gelecek misin bana?
Benim canım. Benim canım.
Sen beni bıraktın yeni arkadaş mı edindin ya?
Aa dedi. Gitti.
Bitti mi? Aa, let's go Barbie.
Merhaba Barbie.
Merhaba Ela. Aa, Barbie girl.
Ezbika atebini.
Barbie girl.
E, Ezbika.
Ha, senin arkada da arkadaşın. Ya sen niye arkadaş ediniyorsun? Hani sadece tek arkadaşın Cadı ablaydı?
Hadi başlasın.
Başlasın.
Ya başlasın ya.
Oo Barbie motorumuz da güzelmiş ha. Ha, o, o ışıklarını yaktın. Wow, hazır mısın Barbie girl?
Hazırım.
Buradan seç diyor. Kıyafetlerini seçeceğiz galiba.
Ben şunu seçtim.
Hadi başlıyoruz.
Ha.
Hadi Barbie.
Gidiyoruz abicim.
Hadi ça ça Oo, elmasları toplaman lazım.
Topluyorum canım. Topluyorum. Alamıyorum.
Hızlan. Aferin.
Baba oluyorum bak. Benim arkadaşım da Barbie.
Evet sen önüne dikkat et.
Evet.
Oh. Acemi şoför ya. Acemi şoförlerin eline kaldık ya. Bu nedir ya?
Money, money, money.
Ben en iyisi evime mi gitsem acaba?
Hayır.
O zaman Barbie'yi giydirmeyi düzgün yapalım. Hadi giydirelim Barbie'yi. Puanın da bayağı varmış bak.
Ya zıpladı be.
Aa bak 60 saniyen kaldı hadi.
Sorry.
Kazanabilirsin hadi Barbie. Bak şimdi nereye gideceksen oraya doğru çevirmen lazım. Bak böyle tutarsın. Hop uçurdu hoppa.
Bak.
Gördün
Açıyoruz Abi.
Üst kata çıktık kız.
Çekelim abi ya.
Nasıl yaptın bunu ya? Aha, kaza yaptık arkadaşlar. Hop uçuyoruz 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 hop. Evet.
Aşağı gidiyoruz. Şöyle hazırız atlıyoruz.
Hadi arkadaşlar hazır mısınız?
Atladım.
Atladık. Aa oyun bitti.
Tamam o zaman.
Arkadaşlar bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.